HERKESE MERHABA ARKADAŞLAR, KANALIMA HOŞ GELDİNİZ TEKRARDAN. BUGÜN YİNE BAHÇEMİZE GEÇECEĞİZ. BAHÇEDE REYGRASLARA E, ÜRE GÜBREMİZİ ATACAĞIZ ARKADAŞLAR. BAYAĞI OLDU. E, GEÇ KALDIK ATMAYA. GÜBRELERİ ANCA ALABİLDİK. REYGRASLAR BAYAĞI BİR KARDEŞLEME YAPTI. BİLDİĞİNİZ ÜZERE BİR BAHÇEYİ KESTİK. O BAHÇEYE DE GENE UĞRAYACAĞIZ. ORASI DA KADEME KADEME BÜYÜMEYE BAŞLADI. HEM ONU DA SİZE GÖSTERECEĞİM. MESELA BURADA E, GEÇ EKİLEN BİR BAHÇE VAR. HEMEN YANIMDA ZATEN. BURASI BİRKAÇ GÜN ÖNCE EKİLDİ. ONUN DA VİDEOSUNU DA PAYLAŞACAĞIZ. ŞURADA GÖRDÜĞÜNÜZ GİBİ EVİN YANINDA HEMEN EKTİK. ARALIĞIN ORTASINDA EKİLDİ ARKADAŞLAR BURA. HEMEN HEMEN BİR BEŞ ON GÜN ÖNCE OLDU. YANİ ŞURASI DA E, KASIM'IN SONLARINA DOĞRU EKİLDİ DİYE HATIRLIYORUM. BURAYA DÜN ÜRE GÜBRESİNİ ATTIK. DİĞER BAHÇELERE GEÇECEĞİZ. O BAHÇELERDEKİ DURUMLARI DA YİNE BAKACAĞIZ. BAKIN BURADA KARDEŞLEMELER BAYAĞI BİR OLUŞTU. ARTIK ZAMANI GELDİ. YANİ ŞÖYLE GÖRDÜĞÜNÜZ ÜZERE KARDEŞLEMELER OLDU. YANİ BUNLAR OLDUĞU ZAMAN ÜRE GÜBRESİNİ ATMAK GEREKİYOR. YETERİNCE ENERJİSİNİ ALIP BÜYÜYEBİLSİN. ŞİMDİ BİR BAHÇEMİZ ZATEN BİR KESİMLİK KALDI. ONU DA HERHALDE BUGÜN KESERİZ O BAHÇEDE KALAN OTU. ONDAN SONRASINDA ALACAĞIZ. DİĞER BAHÇELERE BAKACAĞIZ NE DURUMDA. EE, BAKALIM BAZI YERLERDE SULAR DURMUŞTU. DAHA ÖNCESİNDEN ONUN E, KONTROLÜNÜ YAPMIŞTIK. BİR TEST BAKMIŞTIK ONLARA.
Onlara artık yapacak bir şey yok arkadaşlar. Onlar büyük ihtimal sula, sudan kesildiler. Tohum zamanı su durdu sağanak yağmurlarda. Yine ot, e, ot çıktığı zaman, büyüdüğü zaman yağmur yağıp su dursaydı sıkıntı yoktu. Ama direkt tohumken durunca da tohumlar bozuldu, hiç çıkamadılar. Onların yerine artık ya oraya kendiliğinden çıkan otu biçeceğiz ya da e, oraya aralara tekrardan tohum serpeceğiz ilkbaharın. Biliyorsunuz ilkbahar ikinci ekimi yapıldı. Yani kışın ekemediyseniz ilkbaharın ekebilirsiniz reygrası. Üre gübrelerimiz burada arkadaşlar. elli kiloluk. Bunları alıp götüreceğiz. Hemen hemen birer bahçe. İki tane büyük bahçemiz var. Bir de küçük bahçelere atacağız. Yine gübre atma makinesini kullanırız bir bahçede. Çünkü elle atması çok zor. O yüzden fazla yormayacağız kendimize. İki bahçeye atabiliriz ileride. Onları atacağız iki bahçeye. Ondan sonra geri kalanları elle atacağız. Şimdi başlayalım arkadaşlar.
Geçen sene sadece orada ince bir şey vardı, bir önceki sene. İnce, şurada da az bir incelik vardı. Geçen sene var, şu ortası kabarıyordu. Bir de yakında su var ya, iyice kabarmıştı. Burayı ilk ektiğimiz zaman traktör kayboluyordu reglasın içinde. Hemen hemen yine iki metreye yakın boy vermişti. Hiç biçmeden iki kere gübre atın iki metreye geçer arkadaşlar ama tabii verim olarak olmaz. Silaj yaparsanız olur ama. Çünkü o kadar fazla otu balya olarak verim alamazsınız. Ha, buraları attım. Buradan beri devam et. Ha, şu yandan beri git. Ben de şu köşeden beri gideyim. Traktör şu arada gezebilir arkadaşlar ama ileride biraz su var. O yüzden risk atmak istemiyorum. Çünkü batıyor buralarda. Yarım kova dol şey o bir kovayı doldur da yarım yarım bölüşelim. Buralar anca yazın arkadaşlar biçilecek. Kışın burada zaten ot biçemeyiz. Bunlar balyalık arkadaşlar. O yüzden büyüyebildiği kadar büyüsün. Sulak arazide anca bu kadar. Şurası biçerse orayı ot biçebilirim arkadaşlar. Ama bu taraflar biraz sıkıntı. Hep elle biçmem lazım. O da çok uzun sürer. Biçmesi ayrı, toplayıp alması ayrı zaten.
Bunda da böyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Şöyle çamur oluyor bakın gördüğünüz gibi. Yumuşak yer. Mecbur yine geldiği sıradan gelecek. Burası da aynı kardeşlemesi oldu. Hatta bayağı düzgün. Biz tabii bahçenin içine ettik şimdi. Ben burası da hani şeyin otun üzerinde gider dedim. Hani zemin serttir dedim de değilmiş. İşte buranın da böyle bir sıkıntı işte toprak olan yerde böyle işlem yapamıyoruz mecbur. Aynı sıradan gel. İkinci sırayı bozmayalım. Yine bir sırayı bozduk madem bir sıradan gelsin. Artık yapacak bir şey yok. Evet. Aynı yerden gel. Tamam. Yola siperliğe koyacağız. Ayrı ayrı bahçe atacağız da. Karışmasın. Bembeyaz mübarek.
Kolu kapat biraz. Heh, tamam öyle iyi. Ne? Oradan geçiş olsa iyi olacak da. Geçiş yok ya. Çıktı. Yok, yeni yapıyor. Başladı. Zaten traktör alan buradaki alan alan.
Buraya atacağız da.
Ha, buraya atacağız.